Aa, çok ama çok zenginim lan. Araba var, para var, her şey var. Lan köle. Yemeğim nerede kaldı? Getir lan. Getiriyorum, ne oldu ki? Biraz yiyeyim de görmesin. Suçum neydi? Buyurun patronum. Alın yiyin. Lan bu ne? Lan bunu yemişsin. Seni paranı vermeyeceğim lan. Şerefsiz. Şimdi git. Ve bana iyi bir yemek yap. Tuvaleti temizle çabuk. Of tamam be. Neyse. Bir gün ben de zengin olacağım. Ay sıçmış lan bu bura. Lan neredeydi lan benim paspasım? Lan. Uf. Uf uf. Bugün ben de zengin olacağım. Geçmiş lan yemeğe. Neyse, ne kadar geçmiş yemeğine. Biraz yemek yiyeyim de. İştahım olsun. Biraz şimdi. Oh, kendime geldim. Şunu içeyim, bitti. Masaya bekliyorsun. Çabuk. Lan ben, ben nereye yatacağım? Sen dışarıda. Of. Lan dışarısı kar. Uf. Ben de zengin olacağım. Kaçıyorum lan bu evden. Gideyim neredeyse bir şey yapayım da bana para versinler. Şu evin önünde para, para isteyeyim de. Neyse dur. Şimdi git, gitarım da var. Müzik çalayım da para atsınlar biraz. Biraz da para olsun. Bana bir para verin, olmak isterim zengin. Bana para verin. Olmak isterim zengin. Bana para verin. Yardım ihtiyacım var. Arkadaki ev sahibi beni hep dışlar. Oh, bana para verin, bana para verin, bana para verin, bana para verin, para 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 ah. Verin ve verin ve gibi müzik Di söylüyordu ve benim de hoşuma gitti. Al bu parayı, istediğin kadar harca. Şu arka evi sahibi de aslında benim. O aslında benim kölem. Al bu parayı, git de önce harca. Teşekkür ederim. Siz çok iyi bir adamsınız. Neyse ben gidiyorum. Yes be. Ben gidip ilk önce kendime bir araba alacağım. Sonra evler alacağım. Kıyafet almaya gideyim de. Lan! Az kalsın gidiyorduk. Neyse ben gideyim kıyafet alayım. Neredeydi lan kıyafet? Of. Dışarısı da çok ama çok soğuk. Çok titriyorum. İyi bir adammış. Neyse. Şuradan istediğim bir kıyafet alayım da. Oha çok güzel lan bu. Oha. Son kalmış. Oo. Bu hiç güzel değil. Bu daha da güzel. Yes be. Artık ben de, ben de zenginim. Buyur abi. Al parayı. Ben gidiyorum. Uf, hava da açıyor. Neyse da hala açmıyormuş. Neyse arabacıya gideyim. Uf, arabaya bak lan, ben bunu alamam. Alamayacağım. Neyse bana bir tane araba kiralayabilir misiniz? Beyefendi arabanız dışarıda. Gidin alın. Tamam. Neyse acaba ne, nasıl bir araba? Bekleyeyim. Oha be. Çok güzel bu araba. Hmm. Burası ne ya? Ya kendime ilk önce bir ev alacağım. Çok hızlı süreceğim lan. Bayağı satın aldım. Yes. Of be benim lan bura. Açayım da kapımı. Güzel evime gireyim. Of be, televizyona bak. Açayım da.
Oha be. Çok güzel bir filmimiz var. Acaba yukarısı nasıl? Oha be. Bu ne? Oha be. Dışarıda kalmaktan hasta olmuşum. Neyse. Artık bura benim evim. Yes. Neyse ilk önce bir duş alayım da kendime geleyim. Saçlarıma bir bak. Uf. Kaç gündür yıkamıyorum. Uf. Yeni kendimi rahatlayayım, rahatlatayım. Sıcak suyla aslında çok güzelmiş. Neyse artık ben artık dışarı çıkma zamanı. Arabamı da çıkarayım da gezeyim biraz. Çok iyi bir gün o. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Lan. Aç düşeceğim. Ulan misafir gelir. Aç. İçeri girelim. Çok güzel.
Of. Oh. Oh. Neyse artık. Dışarı çık o zaman. Neyse. Dur. Dur. Ah, no, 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 no. Neyse artık eve döneyim. Bir tane markete geçeyim bari. Neyse restorana gideyim. Bir tane daha işaret. Şurada geçeyim. Neyse bitti. Of.
Neyse bitire. Videoda söylüyor dostlarım. Video benim sizden sonra çıkan üzere bize görüşürüz. Bay bay.